Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, ticari işletme devri hakkında konuşmak için bugün tekrardan avukat Asile Betül Yayla ile birlikteyiz. Asile Hanım, tekrardan programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ilk olarak ticari işletmenin devralınması ne demektir?
Ticari işletmenin devralınması, mal varlığı ya da ticari şirketin aktif ve pasifleriyle birlikte bir bütün halinde devredilmesine ticari işletmenin devrediyoruz. Ticari işletmenin başka bir şirketle karşılıklı olarak da aktif ve pasiflerinin devredilmesi yine ticari işletmenin devri hükmünde yer almaktadır. Yine başka bir şirketin bir başka şirkete bağlanması, katılması da ticari işletmenin devri niteliğinde değerlendirilmektedir.
Peki ticari işletme devredilirken ticaret ünvanı devredilir mi?
Ticaret unvanının devredilip devredilmemesi yapılmış olan sözleşmeye de bağlıdır. Ticari işletmeyi devreden kimse ticaret unvanını devretmek istemez ve karşı taraf kabul ederse ticaret unvanı devredilmez. Ve aynı zamanda sözleşmede rekabet yasağına aykırı hükümler yoksa bu ticaret unvanı başka bir işletmede tekrar kullanılabilir.
Peki ticari işletme devri nasıl gerçekleşmektedir?
Ticari işletmenin devrinin yazılı şekilde yapılması gerekmektedir. Noter onaylı olması gerekir. Ticaret Sicili Gazetesi'nde tescil ve ilan ettirilmelidir. Alacaklılara ticari işletmenin devrinin yapıldığı bildirilmelidir. Alacaklılara yapılacak olan bildirim şekle bağlı değildir. Telefon yoluyla ya da noter yoluyla, ihtar yoluyla yapılabilir. Ama yapılmış olan ticari işletmenin devri ticaret sicilinde ilan edilmesi gerekmektedir.
Peki ticari işletmenin hüküm ve sonuçları nelerdir?
Ticari işletmenin devredilmesiyle devreden kişi tamamen bütün borçlarından kurtulmaz. 2 yıl boyunca müteselsilen devralanla birlikte borçlardan ve yapılmış olan işlemlerden kendisi de sorumludur. Ticari işletmeyi devralan kişi de devralmış olduğu işletmenin borçlarından da sorumludur. Dolayısıyla karşılıklı olarak burada müteselsil ortak bir sorumluluk söz konusudur. Ama bu sorumluluk 2 yıllık bir süreyle sınırlıdır ticari işletmeyi devreden için.
Peki Asile Hanım, ticari işletmenin devri halinde işletme çalışanlarının hukuki durumu nasıl olmalıdır?
Devirden önce doğmuş olan bütün hak ve borçlar, iş yerinde çalışanların bütün hakları ve borçları devralana geçmektedir. Devreden kişi bu hak ve borçlardan tamamen kurtulmuş değildir. Daha önce de belirttiğim gibi devreden işverenin sorumluluğu devir tarihinden itibaren 2 yıl boyunca çalışanlarına karşı da devam eder.
Peki ticari işletme devrinde kıdem tazminatlarından kim sorumludur?
İş yerinin devri veya herhangi bir suretle el değiştirmesinde daha önce devreden kişi çalıştırdığı kişilerin kıdem tazminatlarından çalıştırdığı süre ile sınırlı olmak kaydıyla sorumludur. Çalıştırdığı sürede devrettiği süredeki maaşı boyutunda sorumludur. Devralan kişi de daha sonraki çalıştırdığı süreler boyutunda işçilere karşı sorumluluk taşır. Görüldüğü gibi iki işveren de işçilere karşı ortak bir sorumluluk taşımaktadır.
Sevgili izleyicilerimiz, bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.